Sabah yedi. Misool'den artık ayrılıyoruz. Bu Tonton Adası'ndan Yelu'ya geçiyoruz. Oradan botla beş altı saatte Sorong'a gideceğiz.
Iya.
Evet, özel adamıza veda ediyoruz artık. Yelu'ya geliyoruz. Gemimiz saat sekiz değildi, şu an sekiz on geçiyor. Ve limanda hiçbir gemi yok. Eğer bunu kaçırdıysak cidden işimiz bitti. Günde bir tane gemi var. Maalesef geç kaldık. Aa, şuradan bir tane geliyor. İnşallah odur yani, yoksa işimiz bayağı zor. Evet, Yelu köyüne geldik. Bu insanlar su üstünde yaşıyorlar. Küçücük bir ada yine burası. Caminin tepesine yeni kubbeyi takmışlar mı ya? Eski görüntülere bakmam lazım. Evet, inşallah gemi gitmemiştir diyoruz. Günde bir tane gemi var çünkü. Şu arkada bir tane var. Buraya yanaşacak mı acaba?
Oho, saat sekiz yirmi geçiyor. O kadar geciktik ki. Ve şansa gemimiz de inanılmaz gecikmiş. Yetişebildik. Evet, gemi bütün <laughs> köyü uyandırıyor ya. Şimdi şu tepedeki yeni mi değil mi ona bakmam lazım. Evet, Misool'den artık ayrılıyoruz. Evet, burada film izliyorlar. Aşağıda ürünlerini satan satıcılar var. Bugün pek insan yok. Burası da bizim gittiğimiz yer. Evet, yine karaoke başlamış. İnşallah kimseye söylemez. Evet, şu an kimse yok. Bomboş. Biz de dedik boş ver karaoke'yi, aç bize bir film. Şimdi dev ekranda film izleyerek yolculuğumuzu yapacağız. Evet, bütün yol boyunca film izledik. Taken bir, iki, üç hepsini bitirdik. Herkes taksi taksi. Taksi bulduk bir tane zaten. Şimdi yine klasik otelimize gidiyoruz. Bir gün dinlenip ardından devam.
Mister. Hey!
Evet, yine mükemmel taksilerimize geldik.
Evet, sadece şu aradan görebiliyorsunuz. Çok enteresan. Evet, öğle yemeği tercihimiz Mega Rasa'dan. Bakalım nasıl bir yer. Evet, burada şey güzel, bakın bu şekilde resimler koyuyorlar. Resimlerden seçebiliyorsunuz. Evet, burada yerde oturarak bu şekilde yiyorsunuz. Evet, yine pilavımız. Bu kızarmış karides, kızarmış kalamar ve taze mango suyumuz var. Evet, bu meyve durian. Bu meyve kokusuyla ünlü. Çok fazla koktuğu için çoğu yerde yenmesi yasak. Bakın bu adam bütün arabaya doldurmuş durianı. Yani bu meyveyle ne bileyim Singapur'da metroya binmeniz yasak, ee, otobüslere binmeniz yasak, otellere girmeniz yasak. Ya. Ama tadına güzel diyorlar. Ben de yedim mi tam hatırlamıyorum şu anda. Belki dönüşte deneriz şimdi. Aa, bu da durian. Evet, yine suyun altında gördüğümüz bu balığı hatırlıyorsanız. Önden bakınca daha mavi, arkası sarı. Sefer tası istiyorsanız hep özendiğim bir şeydir. Filmlerden vesaire. Aa, bunlar da sefer tasıymış. Ne güzel böyle çiçekli alıp dokuz euro bu.
Çeşit çeşit var. Aa, bak bu da güzel. Bu da noodle kaynatmak için. Bunun içinde böyle sokuyorsunuz. Kaynayınca çıkarıyorsunuz. Hop, hazır. Evet, tavanın da helalini yapmışlar ya. Yuh. Vallahi First Halal Certificate Cookware diyor ya. Yuh. Evet arkadaşlar, helal tava arıyorsanız bundan sonra bu marka alacaksınız. Evet, durianlı dondurma buldum. Şimdi bunu deneyeceğim. Evet, net durianın kokusu ve tadı geliyor. yüzde kırk dört coconut milk varmış. Durian tadı vermişler sadece. Ama harbiden tadı geliyor. Normal dondurma gibi yiyorsunuz meyveli. Tropikler böyle işte. Az önce güneş vardı, şimdi sağanak yağmur. Motor kullanımı çok fazla bakın. Herkesin motoru var. Çünkü daha ucuz. Evet, duriancı yağmur yağınca gitmiş. Geriye bunlar kalmış. Bakın. Kestiğiniz zaman içinde böyle çekirdek çekirdek yiyebileceğiniz kısımlar ortaya çıkıyor. Ve tadı çok garip yani, hiçbir şeye benzemiyor gerçekten. Bir gün denk gelirse yersiniz. Bu burası acayip kokacak ileride. Bu meyvenin özelliği bu. Çok acayip bir leş gibi kokusu var. Sonradan çıkıyor ama ortaya. Kestikten sonra.